Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Değerli gönüldaşlarım, iyi misiniz? Ya böyle bu soruları soruyorum ama yani böyle bakıyorum bazen bu soruların cevap olarak karşılığına bakıyorum böyle. Bana hani ya o videoların altına yazıyorsunuz ya, işte yorumlara yazıyorsunuz ya, mesajlara, yorumlara yazıyorsunuz ya. Ya bir hoca soruyor bunu. Temennim olarak iyi olmanızı istiyorum. Soruyor mu? Ya bir cevap yazın oraya şöyle. Yani alt alta şöyle görelim. Allah razı olsun hocam, biz iyiyiz. Sizin de iyi olmanızı Allah'tan temenni ederiz deyin. Veya şöyle yazın. Allah razı olsun hocam, şöyle bir sorunumuz var. Bunun da çözümünü arıyoruz. Veya şöyle yazın. Yani biz iyiyiz. Sizin de iyi olmanızı isteriz. İşte veya şöyle yazın. Ya iyilik, güzellik insan isteğidir. Allah iyilik, güzellik nasip etsin diye yazabilirsiniz. Daha bir sürü şey söyleyebilirim, yazabilirsiniz. Değerli gönüldaşlarım, ne demiştik biz size? Böyle kalpten kalbe bir yol vardır demiştik, hatırladınız mı? İnsanın göremediği, tutamadığı, yazamadığı bir etkileşim vardır. İnsanın kalbinden diğer bir kalbe etkileşim vardır demiştik. Hatırlar mısınız? Bunu anlatmıştım size daha önceki videolarda. Şimdi bu videoları anlattığım için de diyorum ki değerli gönüldaşlarım, sizlere hayatın içerisinde karşılıklı diyalogumuzun, muhabbetimizin devam etmesi için bu bana da bir ses vermeniz gerekir. Evet yazıyorsunuz, sağ olun, var olun, bizi iyisiniz, nasılsınız falan. Ben bu soruların, bu mesajların tamamına, yorumların tamamına cevap vermeye çalışıyorum. Böyle çok absürtse onu siliyorum zaten, yapacak bir şey yok. Ya vatandaşın bir tanesi geçen ne yazmış biliyor musunuz değerli gönüldaşlarım? Nereden bileceksin söylemesem? Ne yazmış? Hocam amma konuştum be. Yani bu kadar çok konuşmanın ne anlamı var? Aynen böyle ha yazmış. Bu kadar çok konuşmanın ne anlamı var? Sanki var ya kahveden arkadaşınla konuşuyor. Ya arkadaş sen nasıl bir insansın? Nasıl bir duygu halindesin? Yani neyimiz senin hoşuna gitmedi de bu kadar böyle tabiri caizse bu kadar konuşmanın ne anlamı var? O zaman yaşamanın ne anlamı var? Yeme içmenin ne anlamı var? Yürümenin ne anlamı var? Ziyaretin ne anlamı var? Nefes almanın ne anlamı var? Düşünmenin ne anlamı var, değil mi? Bu soruyu sorarım arka arkaya. Cevap veremezsin. Onun için değerli gönüldaşlarım, tenkit ederken insanı üzmeyeceksiniz. Üzerseniz o olmaz değerli gönüldaşlarım. Ne yapacağız? Karşılıklı bir yol üzere gideceğiz. Şimdi değerli gönüldaşlarım, iki kelimelik bir şey size aktaracağım. Siz de biliyorsunuzdur ama faziletinden belki haberiniz yoktur. İki kelimelik değerli gönüldaşlarım.
Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri buyurdular ki, her kim kelime-i tevhidi samimi bir kalb ile, sahih bir itikat ile okumaya devam ederse, her gün okumaya devam ederse Allah Azze ve Celle rızkını meşakkatsiz ihsan eder. Şimdi rızık deyince değerli gönüldaşlarım, insanlar sadece böyle yeme içmeyi anlıyor. Değil ya. Rızık dediğimiz şey insana hizmet eden her şey. Hiç böyle bir tabir duymuş muydunuz? Rızık dediğiniz şey insana hizmet eden her şeydir. Mesela bu benim bir rızkımdır. Çünkü bana hizmet ediyor. Bak çok daha güzel görüyorum. Çok daha güzel okuyabiliyorum. Çok daha güzel bakabiliyorum bundan. Niye? Gözlerimde bir küçük bozukluk var. Bak hemen bunu okuyabiliyorum işte. Saatin şu olduğunu, önümdeki duran ders notlarının neler olduğunu görebiliyorum. Bunu çıkardığım zaman ne oluyor? Daha kötü görmeye başlıyorum. İşte rızıkın bir tanesi de budur. Mesela şu giydiğim gömleğim. Bakın ne güzel mavili falan böyle, siyahlı, kareli falan. Bu elbise ne değerli gönüldaşlarım? Benim şu an bu giydiğim elbise ne? Benim rızkım. Değil mi değerli gönüldaşlarım? İşte bakın şu araba benim bildiğim rızkım. Şu gördüğünüz mouse kullandığım rızkımdır. O anda kullandığınız ne varsa onlar tamamı rızıktır işte. Muhyiddin İbni Arabi'nin ortaya koyduğu işte budur. Yani rızık deyince sadece mal mülk millet zannediyor. Değil, sağlık da bir rızıktır. Mesela rahmetli Ahmet Vanlıoğlu Hoca beni yetiştiren adamdır. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. İsmail Ağa Kur'an Kursu'nun genel müdürüydü kendisi. Ona mesela Allah Azze ve Celle bir zaman sonra o çok iyi hitabeti vardı. Son döneminde dilinde bir sorun oldu, konuşamadı. Bakın konuşmak da bir rızıktır. Mesela sağlık bir rızıktır. Anlatabildim mi? Elinizi kolunuzu oynatmanız bir rızıktır. Yürümeniz, atlamanız, zıplamanız bir rızıktır. Duymanız, görmeniz, koku almanız, tat almanız bir rızıktır. Sesinizin çıkması, sorunsuz bir şekilde yutkunmanız, içmeniz, yemeniz bir rızıktır değerli gönüldaşlarım. Dünyadaki size hizmet eden her şey bir rızıktır. Yani yerde çıkan ot da size rızıktır. Şu anda bakın kamera var tam önümde. Kamera, işte bakın gördüğünüz gibi konuştuğum buradaki mikrofonum, işte önümdeki promptörüm, işte bilgisayarım vesaire şu bu. Hepsi bir rızıktır. Kullandığınız her şey bir rızıktır. Onun için Muhyiddin İbni Arabi diyor ki samimi bir kalp ile, samimi bir kalp. Nedir? Ağzınızda söylerken La ilahe illallah Şöyle düşünün. La ilahe, içinizden söyle la ilahe illallah. Karşı. Ne var kardeşim? Tamam oldu. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Hele bakar canım. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Ya tamam, oh, abarttın ama. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Ya kardeşim ne tantana yapıyorsun? Diyerek kelime-i tevhid çekerseniz bu olmaz. Bu olmaz. Ne olmaz? Samimi bir kalp ile olmaz. Bu samimi bir kalp görüntüsü değildir. Bu bir. İkincisi sahih bir itikat. Sahih bir itikat nedir değerli gönüldaşım? İnanmak. Hani ben daha önceki videolarımda da size söyledim ya. Ben böyle inanıyorum dedim. Değil mi? Şüphe etmiyorum. Şüpheniz olmasın diye bir ifadem var ya her vaazın sonunda. Şüpheniz olmasın diyorum. Ha, işte buna ne deniyor? Sahih bir itikadın Türkçesi şüpheniz olmasın demektir. Şüphe ederseniz o iş olmaz zaten. Duadaki en büyük güzellik, en büyük değer şüphe etmeden dua edeceksiniz. Bir gün değerli gönüldaşlarım, çocuğun bir şeye çıkmak istiyorlar. Ne diyorlar ona? Yağmur duasına çıkmak istiyorlar. Çocuğun bir tanesi şemsiyeyle geliyor. Herkes ona gülüyor. Tabii o hoca işi biliyor yani. Diyor ki işte bir tek kavli ve fiili duaya gelen o çocuktur diyor. Çünkü çocuk yağmur duasına çıkıyor. Diyor ki orada yağmur yağacak, ben diyor şemsiyemi almam lazım diyor. Ama böyle inanmadığı için ne şemsiyesi, o 40 derece sıcaklık var diyorlar. İşte inanmamazlık, şüpheye düşmek bu oluyor değerli gönüldaşlarım. Allah Azze ve Celle'nin Resulü şöyle buyuruyor ki size 10.000 defa la ilahe illallah demekten daha kolay bir zikir öğreteceğim. Peygamber Efendimiz ya Muaz diyor. Günde kaç kez Allah'ı zikrediyorsun? 10.000 defa la ilahe illallah diyerek mi? Ben sana bazı kelimeler öğreteyim, 10.000 defadan söylemekten daha kolaydır. Bunu söylerse ne bir melek sevabını yazmaya takat getirebilir ne de bir başkası. Bu ne demek değerli gönüldaşlarım? Yani meşakkatsiz bir rızkın sahibi olmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Çokça da söyleyemiyorsunuz diyelim. La ilahe illallah adede kelimatihi. La ilahe illallahu adede havlihi, halkihi. La ilahe illallah zinete arşihi. La ilahe illallahu mile semavatihi. La ilahe illallahu misle zalike ma'ahu. La ilahe illallahu misle zalike ma'ahu. La ilahe illallahu misle zalike ma'ahu.
Vallahu ekber misle zâlike ma'hu ve velhamdülillah misle zâlike ma'hu. Biraz karışık gibi oldu ama değil. Şöyle değerli gönüldaşlarım. La ilahe illallah diyoruz ya. La ilahe illallah adede kelimatihi. La ilahe illallah adede halkihi. La ilahe illallah zinete arşihi. Bunlar ne demek değerli gönüldaşlarım? Allah'ın kelimeleri adedince, yarattıklarının adedince, arş ağırlığınca değerli gönüldaşlarım. Bu şekilde tertibi, yani bunu okursanız La ilahe illallah adede kelimatihi, la ilahe illallah adede halkihi, la ilahe illallah zinete arşihi diye okursanız bu hem mana aleminde sevabınızı çok yapar hem de dünya aleminde rızkınızı meşakkatsiz bir şekilde Allah Azze ve Celle nasip eder diyorum. Kaç tane okuyacağız? İstediğiniz kadar okuyun. Kalbiniz mutmain olana kadar okuyun. Allah'a emanet olun. Bizi de duanızda unutmayın.